Hmm, renklere bakalım. Bir şey diyeyim mi? Kırmızı da ayrı bir güzel duruyor ya.
Go. Let's go.
Şu vandalı bir test edelim bakayım ya. Oynatıyor mu gerçekten? Yoksa fasafiso mu?
Selamünaleyküm.
Senin Allah belanı <laughs> verecek. Dakika bir gol bir lan, bir de videoma denk gelirsin ya. Bugün anomali günü. Bir de bir anomali bıçak olacaktı.
Need a drop.
Of fena. Ama fakirim, para yok.
Headshot. Ugh.
Bu arada sakın Rampage mouse almayın.
We showed them their place. Now keep them there.
Kablosuz mouse almayın. Aldım ve çok pişmanım.
Desen isteyen var mı?
Hiç sevmiyorum.
Yok. Şaka yaptım, istiyorum.
Yani her yayınımda, tamam mı? Her yayınımda özellikle söylerim.
Ben de istiyorum.
Bu mouse'u almayın arkadaşlar. Ben çok pişmanım. Almayın.
One enemy remaining. Flawless.
Hoşuma gitti.
Bye.
One enemy remaining.
Oops.
O da burada kanki.
Orada mı?
Reloading.
Eyvah. Ama Vandal bir tık hoşuma gitti bu arada.
Bleed them dry.
Hatta bayağı hoşuma gitti ya, bir tık değil.
One enemy remaining.
Alınır ya bu Vandal bu arada. Parasına değer bence.
Duck. Grounded. Last one down.
Bilgisayarda da bir an. Ben keşke Vandal'la vursaydım ya. Bir an canım Phantom çekti aldım. Vandal bayağı iyi Vandal bence. Bir kaos kadar olmasa da benim için.
Night night. No charge. Ugh. Right there.
One enemy remaining.
Blocking vision. Pulling them in.
Enemy A.
There you are, you little shit.
Concussing it.
Ulan bir bok da göremedim.
Where are you? Ooh.
Last player standing.
Hayır ya.
One enemy remaining.
One down.
Joke's over! You're dead!
Ah be oğlum, ah be oğlum.
Defenders win.
Hayda. G G. Alınır ya. Parasına da değer bence. İzlediğiniz için teşekkür ederim.